Ve tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün apayrı bir video ile karşınızdayım. Bugün videomuzun amacı şu Kızma Birader oyununu kazanmak ve kaybedene de çeşitli cezalar vermek. Evet arkadaşlar, cezanın ne olacağını şu an bahsetmiyorum ama büyük ihtimalle limon olacak. Söyledim valla. Evet arkadaşlar, o zaman hadi bakalım oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, biz oyunun kurulumunu yaptık ve şu şekilde gayet güzel görünüyor. Ben maviyim, Burak sarı. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Kartı ilk kimin seçeceğine şu zarla devam ediyoruz. Başlıyoruz o zaman. En büyük alan ilk atış yapıyor, tamam mı?
Tamam.
Başlayalım. Daha kötü bir şey gelemezdi. Al, 2 geldi bana. Çok büyük atma, tamam mı? Şuraya doğru at. 2 geldi. Ne yapacağız o zaman bir daha. 4 geldi. Sen şimdi. Ay yeter ha, bir de aynı şeyler geliyor.
Ha.
<laughs> 5 geldi bu sefer. Tamam al.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. 3 geldi. Tamam, ben başlıyorum.
En yüksek.
Evet arkadaşlar, biz oyuna başlıyoruz. Biz oyunu bitirdik. Kaybettim. Ve acı biber cezam var. Ama çok büyük. Yiyeyim mi?
Gel.
Ben acıyı seven bir insanım bakın. Ama ben acı biber yediğim zaman gerçekten çok kötü oluyorum. <laughs> Yiyeyim mi?
Gel.
Tamam, yiyeceğim. O zaman yiyorum. <coughs> Anlatmayacağım, o kadar acı değildi bu. Ama tadı sonradan geliyor. Bir şey değil mi? Gerçekten çok acı.
Hmm.
<laughs> Çok kötü bu. Yemek ister misin? Bir şey değil mi?
Ben Bay Döner İskender'den gördüm bunu.
<laughs> Çok kötü.
Ben Bay Döner İskender'in şeyinden biliyorum. Onda da eski ekşiydi.
<laughs> Ay, gerçekten çok ekşi. <laughs> Ve insanı öksürtüyor. Bak konuşamıyorum artık. Bir anda yersem ne yaparsın?
Tamam ye.
Bir anda yersem hiçbir şey yapamayacak. Ama yiyeceğim çünkü artistim. <laughs>
Ben bakamayacağım buna.
Aa.
Elif git kus hadi. Sana torpil veriyorum, git kus hadi ona.
Ya ben kusmayı sevmem. Suyu çıkıyor ya böyle.
Suyu bile mi acı?
Çok kötü.
Ver bana bir suyunu.
Berbat. Bir kere tat bence. Tat bir kere.
Tamam.
<laughs> Çocuk geberdi. Arkadaşlar çocuk geberdi. <laughs> Ağlıyor çocuk. Gerçekten gözünde yaş var, bir şey değil mi? Geberdi çocuk. İyi misin? Görünüyor, görünüyor da sen iyi misin?
İyi. İyi değilim.
Aa, çocuk gerçekten çok kötü oldu. O zaman bende bir şey varmış da. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gel. <laughs> Dil de çok kötü bir tat bırakıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun part 2'si ve part 3'ü bugün yetiştirmeye çalışacağız. <laughs> Çok kötü bir tat bırakıyor değil mi?
Evet.
Videoda göstermedim ama Burak yarısından fazlasını yedi yani. Bayağı bir yemişti o benim bıraktığım kısımlardan. O yüzden böyle şey oldu. Çocuk bu su tamamen doluydu, bitirdi mesela. Her neyse arkadaşlar, <coughs> sizleri çok seviyorum. Kendinize <coughs> İnşallah ölmem. Görüşürüz.